Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, hoş geldiniz. Bugün yine hız kesmeden belamızı arayacağız. on artı sıfır tempo ile oynuyoruz. Ee, bakalım başımıza neler gelecek. Beyazlarla oynuyoruz. Rakibimiz Meksika'dan geliyor. bin altı yüz üç puanlık bir rakip. Biz de bin beş yüz seksen ikiyiz. Ee, burada Sicilya oynuyor. En ufak bir şu an E, açılış şeyim yok. Açık Sicilya'ya gitmek ister miyiz? Hiçbir fikrim yok. Peki böyle yapsak, sonra bunu sürsek. Ee, burası okey ya. Böyle oynayalım bunu. Tamam, burada atımızı çıkmak isteriz. Tamam, filimizi çıkıp rok atmak istiyorum. Filimizi böyle çıkalım. Hatta belki böyle böyle yapabiliriz. Burada şeyler var tabii ki ama önce rok atalım. Öyle gelecek. Sonra ee, bir böyle yapalım. En azından şu film buradan rahatsız olmasını istemiyorum. Tamam, şimdi açılıştan çıktık. Şimdi gözüme şöyle güzel bir hamle var. Ama ona karşı da en kötü fille hem bunu koruyup hem bunu koruyup bir şeyler yapabiliyor. Şimdi bizim bence fili böyle çıkıp sonra böyle alıp şuraya yüklenmemiz lazım gibi hissediyorum. O yüzden fili böyle alacağız. Şimdi buradan tabi atları rahatsız edemeyeceği için ee, vezir de geldik. Şimdi burayı istiyorum kardeşim. Sen orayı bana ver. Sen de buradan oyna. Sen de oradan oyna. Bu filin burada olması da kötü değil. Rakibim şimdi bunu düşünüyor. Buraya nasıl izin verdik? Tamam, buraya girdim. Oo. Rakibim çok değişik bir şey oynadı. Peki bunu sürebiliyor muyum? Süremiyorum değil mi? Şimdi bunu sürsem, bunu sürmek biraz aceleci mi acaba? Şimdi bu burası, adam fili buraya koydu abi. Biz açık hatta gelelim. Sonra böyle oynayalım.
Fil boş boşuna baksın öyle. Tamam, böyle oynayacağım. E, burayı tabi istedi şu an. Keşke istemeseydi. Burayı unuttuk tabi. Ama burada tabii ki bazı şeyler var. Trikler var. Onlar ne? Ee, bunu alıyor tabii ki de. Bedava piyon neden almasın? Bedava piyon. Bunu aldı, güzel. Peki ben şimdi mesela açarak buradan istesem güzel şeyler olur mu diye bakıyorum. Buradan bir şahı var ama bunu bir isteyelim. Veziri kötü yere mi göndereceğiz? Şimdi böyle de istemek var. Buna vuruyor. Vuruyorum. Ha böyle. Önce bunu alalım abi biz. Biz önce onu alalım. Tamam, güzel. Şimdi bunu istiyor. Ee, bizim şeyde açmazda kalıyor tabii. Tamam, bir piyon verdik, bakalım ne olacak. Şöyle gelelim kalemizi. Kalemizi böyle gelelim. Hala bu fil açmaz da şu an yani aslında mesela buna vurup buna vurduğum zaman bir tane daha gelseydi olabiliyordu ama şu an olmuyor. Bir piyon uyuduk. Yani ona artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani örnek veriyorum şimdi fili buraya atsak ya da bunu sürsek kötü mü kalıyoruz? Bunu sürelim abi ya. Bunu sür abi sen. Buradan şah çekse kaçarız buraya. Şah çekse kaçarız. Sonra bunu süreriz. Onu da aldı, aldım. Bu kaçacak. Sonra bunu da süreceğim. Hmm. Tamam, o zaman ben de bunu süreyim. Dengesizlik yaratmamız lazım. Şu fili tutmak için yaptım ama bunu alırsa kendi şahı zayıflayacak. Alırsa kendi şahı zayıflar. Tamam. Şimdi burada ben bununla almak istiyorum.
Tamam mı? Bunu alacağım. Sonra bir ara fili geri döneceğiz galiba. Fili geri dönmek istiyorum. Belki tamam. Şimdi şimdi aslında veziri bu tarafa atıp vezir değişsek. Tamam mı? Değişmek zorunda. Fil de burada kalacak. Hemen atı böyle dönüyor. Ee, file baskı var falan filan. Bir sürü muhabbet. Peki ben önce fille istesem sonra veziri buraya gelsem ya da bunu sürsek ne var? Bunu sürelim mi ya? Ya da önce bir atı isteyelim. Dur dur atı isteme, bekle. Bunu sür abi. Ama bunu sürsek adam gidip vezirle alıyor ya. Yo, alamıyor ya. Burada dengesizlik oluyor. Boşuna piyon veriyoruz ya. Dur bakayım bir. Boşuna piyon veriyoruz. Ee, bunu geri dönelim. Şu piyonu uyduk ya. Ne kadar kötü durumdayız şu an. Biz bu vezirleri değişelim. Vezirleri değişelim. Ya da böyle gelelim ya. Açık hatta gelelim. Böyle açık hatta gelelim abi. Kaleyi böyle gelirse bu kaleyi buradan ayıramıyoruz abi. Belki bir ara şu fili bu çapraza da atabiliriz. Tabi burada da bunu sürebiliyor tabii ki ama. Tamam, böyle geldim. Belki bunu buna bile bağlayabiliriz.
Şu an atı istiyorum. At buraya mı dönecek? Yani muhtemel. Tamam böyle. Şimdi bunu sürmek istiyor. Şimdi ben bunu süremiyor muyum abi? Yok süremiyorsun abi işte. Adam fille burayı almıyor mu? Hiç düşünmeden oynuyor ha. Vallahi hiç düşünmeden oynuyorsun. Ha şimdi burayı alabiliyorduk ya biz. Niye almadık oğlum biz burayı? Lan şunu alsana ya. Tamam şimdi alalım. Tamam şimdi. Kötü oldu bak. Şimdi ne yapalım? Ee, burada. Burada güzel. Burada kaleleri çiftleyelim abi. Burada kaleleri bir çiftleyelim. Burası da güzel duruyor. Vezir burada saçma duruyor. Hmm, tamam. Burada bir şah çekelim. En azından o şeyden kurtulmuş oluruz. Sonra bunu da alırız. Ah be. Burası tutuyor be abi. Burası tutuyor be abi. Ne kadar kötü oynadım ya. Abi neye şah çekiyorsun ki ya? Ya şunu unuttuk ya. Oho. Yok abi bırak ya. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oynadık. Piyondan sonra zaten düştük abi. Bak buralar kötü değildir. Bak ben sana söyleyeyim. Şuraya kadar. Bak kaçırılan hamle diyor. Buralarda iyiyiz. Burada ne varmış? Ne oynamamız gerekiyormuş? Burada bunu sürmemiz lazımmış. Sür abi. Aldı. Aldım. At buraya kaçtı. Burada at düşüyor. Böyle. Yok düşmedi. Burada böyle. Burada mesela bu oyun bize avantajlı.
Buraya baskı. Şu atı yok edebiliriz ya. Bunu alamıyor mu? Burada böyle bir şey. Burası tek hamle. Sonra da ben de bunu alıyorum. O böyle geliyor. Biz de bunu alıyoruz. Evet. Dur bakayım. Şu yanlış. Neden? Abi şu boşta ya. Bu boşta değil ki. Bunu niye biz... O da çok iyi hamle yaptı zaten. Ee, burada bu da yanlıştı. Buradan şah çekmesi lazımdı. Burada böyle gelmek ve böyle gelsek ne olacak ki? Adam vurdu diyelim. Aldın. Aldı. Fille geldin. Bir şah çeksin. Ha, böyle kapatabiliyorsun. Tamam, aldı aldı. Şunu sürsün. Zaten bu boşta şu an. Alamıyor mu bunu? Ha, böyle bir şey varmış. Buradan şah çekiyor, mat mı ediyor? Ee, böyle geldi. Burada ne yapmamız lazımmış? Burada evet. Bakayım bir dakika, dur bakayım. Böyle yapsak buraya gidiyor. Şöyle yapsak o da bunu alabiliyor. Böyle alabiliyor. Bir dakika. Burada ne diyor? Burada böyle yap diyor. Sonra bunu alınca da bunu yapabiliyorsun diyor. Buraya gitti. Böyle. Nereye gidecek? Buraya gidecek. Böyle beraberlik yap diyor. Bunu aldı. Ya burada bayağı batıp. Oğlum burada çok üstünmüşüz. Bu neymiş ya? Bir dakika dur. Tam biz de böyle yaptık. Abi evet, bunu alman lazımdı ya. Şunu alacaktın ya.
Bir dakika dur bakayım. Geri gel, geri geri dur. Bu tek seçeneğiydi. Burada da fille veziri istedik. Vezirin gidecek yeri yok abi. Şah çekiyor. Sonra vezir alıyor. Çok üstün. Yani şu var ya, son anda sıçtım ya. Hala iyiymişiz abi. Bak şimdi. Bu hata diyor abi. Vezirin gidecek yeri yok ya. Şunu görsek maç bizim ya. Şunu görsek maç bizim. Bak hala bak. Kaçılan hamleye bak. Şurada uyudum ya. Bu atın buraya koruduğunu unuttum ya. Ben zannediyorum ki işte at burada yok. Fili buraya koy, şah çek. İşte kaleye buraya gel. Sonra buradan vezire vur. Falan filan, öyle bir oyun hayal ediyorum ki at burada savunmada. Normalde şunu gelsen şunu gelsen oyun bitti. Ah. Bak yapacak hiçbir şey yok bak. Şuradan mat istiyoruz artık. Buradan bak vursak bile. He, vurma vurma dur. Niye vuruyorsun ya? Şuradan şey iste. Böyle gel. Açmazı aldım. Buraya geldi. Buna vurdum. Baksana dökülüyor zaten. Şah. Buraya gitsin. Buradan şah. Buraya gitsin. Tekrar geldim. Vurdum. Almasın. Bir daha vurdum. Buraya gitsin. Artık şuradan da mat oluyor adam. Çok çok temiz oynadığımız maçı çok saçma sapan kaybettik. Of. Vallahi üzülüyorum ya. Puanımız da bin beş yüz yetmiş dört oldu. Arkadaşlar bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Ee, video beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.